Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün de elimden geldiği kadar size güzel bir içerik yapmaya çalışacağım. Öncelikle konumuza başlamadan önce ön bilgi olarak bunu hatırlatalım. Bu anlatacağım ifadeler tamamen benim oto eksperlik hayatımdan, otomotiv geçmişimden deneyimlerimi sizlere aktarmamdır. Herhangi bir kurum, kuruluş ya da bir markayı bağlamaz. Tamamen şahsi düşüncelerim ve iddialarımdır. Bunu hatırlatalım öncelikle. Ondan sonra bu konumuza başlayalım. Şimdi şöyle bir durum var. Bu başlığı yapmamda sebeplerden en önemli etken, çok enteresan sorular alıyorum. Yani insanlar tam anlamıyla hangi aracı seçeceğini şaşırmış durumda ve bizde şöyle bir algı var. Bugün o algıyı da biraz yıkmak istiyorum. Yani eski araç evet lükstür, donanımlıdır, markaya çok güvenip bu araç çok sağlamdır deyip yani aynı paraya belki 10 yaş genç araç alabilecekken 10 yaş, 15 yaş daha eski bir araç almayı tercih ediyorlar. Ondan sonra da birçok sıkıntı ve mağduriyetle karşılaşıyoruz. Bana halen abi işte herhangi bir, yani nerede baksanız şöyle Uno parası falan var ama diyor ki abi bu paraya ben diyor bir Proton buldum, alınır mı? Ondan sonra başkası Daewoo buldum, alınır mı diyor. Şimdi bu alınmaz demek doğru bir şey değil. Fakat şöyle bir durum var. Kişiye ve durumlara göre ve yaşadığınız ile göre çok değişken olması lazım bu olayları seçerken iyi analiz yapmanız lazım. Şimdi şöyle bir mantık oluyor. Bugün bu işin size biraz mantığını oluşturmak istiyorum ki işte sanayilerde üzülmeyin, parça aramayın, o arabayı sinirlenip artık böyle yakacak duruma gelmeyin. Özellikle iki kısımlı olarak ayıralım bu işi. Öncelikle düşük bütçeli arkadaşlar alırken nasıl bir araç tercih etmelerini anlatalım. Sonra da orta bütçeyle işte eski mi, sıfıra yakın bir araç mı, sıfır gibi bir araç mı onu tartışalım. Öncelikle eskiden başlayalım. Şöyle ben öncelikle kendi tezimi size söyleyeyim. Yani ne kadar bir araçta donanım, lüks ve hani markaya güvenceniz olsa da lüks araçların uzun vadede çok daha bize masraflı ve sıkıntı açtığını biz görüyoruz. Bu da yani şu anda mesela kendiniz bugün anlatacağım şeyleri de mesela arabaların A, B, C, D segmentlerine değil bütçelerine göre bakın. Dikkat edin, bütçelerine göre baz alıyoruz. Yani ben size ufak bir arabayla bir geniş bir arabayı örnek göstereceğim ama yani bu donanım anlamında göstermek için söylüyorum. Siz şu andaki piyasa değerlerine bakın. Mesela şöyle söyleyeyim. En basitinden gidelim. Yani şimdi mesela Renault'un bir Safrane diye bir arabası vardı. Laguna da var ama Laguna yine kısmen daha yine şu anda biraz daha piyasada Elle tutulur vaziyette. Safran diye bir arabası yok yok arabada. Her şey var. Şimdi girip kendiniz ilanlarınıza bakabilirsiniz şu anda. Ve Safran'ın karşısına şöyle ne koyalım? Bir Brodway koyalım. Ya kıyaslama olur mu? Olmaz diyeceksiniz. Ama biz parasal olarak kıyaslıyoruz. Tekrar söylüyorum. Şimdi Broadway'e baktığımız zaman bugünkü güncel şartlarda bu dediğim rakamlar da çok hani artı eksi oynar hocam ya işte 50 bin daha fazla işte bu paraya yok falan demeyin. Yani biraz oralarda esneklik göstererek yani mantığı oluşturmaya çalışıyorum. Bugün 200 bin liraya, 250 bin liraya bir Brodway alacaksanız aynı paraya safran da alabiliyorsunuz. Peki safran nerede? Şu anda piyasada hemen hemen yok gibi bir şey, silindi gibi bir şey oldu. Neden? Bu kadar donanım var, özelliği var. ABS'si, kliması, deri koltuğu, ıvırı zıvırı yani saymakla bitmez. Siz inceler bakarsınız. Broadway'in neyi var? Sadece elektrikli camları var. Yani bu araç peki halen Brodway şu anda inanılmaz satarken safran niye yok oldu piyasadan? Değil mi? Yani bu mantığı biraz oluşturmanız lazım ki işte bu yani bunu alan insanlar niye onu tercih etmedi sizce? Ya da öyle düşünün. Yani Brodway alacak kişi yani safran çok dolu olduğunu bilmiyor muydu veya nedir? İşte o insanlar da yaşadıkları deneyimlerden sonra bu araçlardan illallah ettiler. Eski mesela BMW'leri düşünelim. Yani özellikle bu 520'lerde falan 90'lı yılların BMW'lerine gidin. Gene birçok insanların sıkıntıda olduğunu, çünkü çok fazla gençler de bu araçları zorluyor. Ve çok sıkıntı oluyor. Bu araçlarla ilgili mesela onun bir BMW alacağınıza bugün kıyaslama olmaz ama gene dediğim gibi hani sorunsuzluk anlamında ve tercih etme mantığında söylüyorum. Genç arkadaşlar da böyle sorular soruyor çünkü. Aldım bir 520 alacağınıza bugün bir Hyundai Getz alırsınız. Aynı parayı alıyorsunuz. Atıyorum 400-500 bin lira bandında bir Hyundai Getz aldınız veya da BMW aldınız. O BMW ile inanılmaz sorunlar yaşarken Hyundai ile çok az sorun yaşayıp ve ustasının da bol olduğu bir şekilde piyasada çok rahat edersiniz. Yani bu mantığı oluşturmanız lazım. Şimdi öncelikle bulunduğunuz ilde yeterli servis ağı var mı? Ve bu araçlarla ilgili tamir yapabilecek usta ve parça tedariğinde sorun yaşayacak mısınız? Bunları ben şunu da örnek söyleyeyim. Yani bunları anlatırken iki tane kendi tecrübemle söyleyeyim. İki tane markanın modelini söyleyeceğim size ve bunlarla ilgili gerçekten hani şunu demek istiyorum. İstisnalar hani kaideyi bozmaz deriz ya. Bu mantıkla düşünün. Mesela 90'lı yılların 96 yıllarına kadar olan Toyota Corolla serilerinde özellikle 90'lı yıllardan 90'dan 96'ya kadar olan yıllarda gerçekten çok iyi ve uzun ömürlü. Bu gerçekten işte bu dediğimiz istisnadan çıkıyor ve gene 80'li ve 90'lı yıllardaki Mercedes serilerinde gerçekten araçların uzun vadeli ve ömürlük olduklarını görebiliyoruz ve iyi bakıldığı zaman iyi sorun çıkarmadığı için de insanların bu araçları tercih ederek hem parçasının hem ustasının güncel kalmasını sağladıklarını görüyoruz. Yani ama bu bir istisnadır. Benim gözlemlediğim iki marka. Mesela BMW'de bu geçerli değil. BMW'de çok fazla Bu araçlar zorlandığı için gençler yine tercih ediyor ama çok fazla araçların demode olduğunu görebilirsiniz. Audi grubunda gene çok fazla bu araçlarla baş edemediklerini görürsünüz. Ha bu araçlar alınmaz mı? Tabii ki alınır. Ama şöyle bir durum var. Bu tür araçları alacak kişiler özellikle sanayide bir bağ olması lazım. Yani kardeş sanayici olabilir, babası sanayici olabilir gibi gibi, yani usta anlamında destekleyecek, parça anlamında destekleyecek yanındaki insanların olması lazım ki bu araçları yürütebilsinler. Ya da koleksiyonluk olabilir. Alırsınız, koleksiyon olarak koyacaksınızdır bu arabayı, toplarsınız. Tabii ki alınır. Veya aile yadigardır. Bunu koruyacaksınızdır. İkinci bir araç olarak duracaksa alınabilir. Ama onun dışında ben alacağım bu arabayı, ailemle gezeceğim, her gün kullanacağım derseniz işte bu istisna, yani bu türlü donanımlı full araçlara girdiğiniz zaman ve siz o marka algısıyla bu araba sağlamdır, bu araba çok iyidir, işte yılların markası mantığıyla çıkarsanız gerçekten yolda kalırsınız. Bunu tüm samimiyetim ve tüm tecrübemle söylüyorum. Çünkü mühendislikte metal yorgunluğu denen bir şey var. Yani bu metali, fabrikanın koyduğu metal belki 10 sene, 15 sene, 20 sene, evet bir tekerlek bilyesi bile gidebiliyor, amortisörü gidebiliyor, arabanın birçok parçası plastik aksamları gidebiliyor. Ama siz ondan sonra taktığınız o muadillerin hiçbiri o kadar gitmiyor. O yüzden eski araçların sağlamlığına inanan kitle değil ama sizin güncel olarak bu aracı ben günlük kullanacağım dediğiniz anda işte işlerin rengi çok değişiyor. O yüzden de piyasa araçlarını tercih etmenizi biraz daha elle tutulur, parçası bol, ustası bol ve bulunduğunuz, yaşadığınız ilde bu sıkıntıları sizi düşürmeyecek araçları tercih etmenizi öncelikle öneriyorum. Özellikle gençlere öneriyorum. Çünkü gençlerden çok garip garip arabalar duyuyorum. Çok garip markalar duyuyorum. Yani Türkiye'den silinmiş gitmiş, o arabayı ucuz diye alacak, dolu diye alacak. Yani ben kaç kişiyi engelledim artık siz düşünün. Şimdi bu eski araçlarda bu şekilde. Biraz daha aracı güncellersek, yani bu 500 bin liranın altında, böyle şu andaki piyasanın altında konuşuyoruz. Biraz daha böyle 1 milyon bandına geldiğimiz zaman işte şu anda gördüğünüz kapak resmindeki gibi mesela tabii ki bu bir Mercedes ve Clio, yani çok dediğim gibi gene kıyaslama olarak çok aman aman kıyaslanacak araçlar değillerdir. Hepsinin işte buradaki zaten amacımız da budur. Kalitesi ve konforu çok farklıdır Mercedes'in. Tabii ki Renault'un kalite ve konfor anlamında çok fazla eksiği vardır. Ama şimdi burada işte olayları ayırmanız lazım. Şimdi aynı paraya bugünkü güncel fiyatlarda dediğim gibi artı eksi olabilir. Ufak tefek ama çok kayda değer değişiklikler olmaz. Bugünkü fiyatlarla işte 2013 model, 14 model bir böyle A380 aldığınız zaman 1 milyona yakın bir para vermeniz lazım. 900 bin lira, 800 bin lira, 1 milyon arası geziyor. Siz aynı paraya 2022 model 1.0 turbo olanlarından gene otomatik bir araç alabilirsiniz. Orada da dizel otomatik de alabilirsiniz vesaire. Ve bu Mercedes olarak kıyaslamayın. Yanına bunun Audi de koyabilirsiniz. BMW 1.16 da koyabilirsiniz. Volvo'dan da koyabilirsiniz. Şimdi bu tür araçlarda eğer ki bütçeniz kısıtlıysa işte burada hani biraz önce eski mi yeni mi diyorum ya, buradaki işte biraz önce anlattığım olaylar gibi siz de bu olayı ikiye ayırmanız lazım. Evet, benim zamanım var. Herhangi bir sorun çıkartırsa maddi gücüm de var. Ben bu aracın eksiklerini hallederim. Bu konforu alırım, binerim diyeceksiniz. Ama bir bayan sürücüyseniz, bir öğretmenseniz, vaktiniz çok yoksa, bir mühendisseniz vesaire, hani meslek grubunu söylemek istemiyorum ama hani yoğun iş temposunu kastediyorum. Esnek zaman olmayan kişiler için söylüyorum. Burada işte sizin tercih edeceğiniz araba, işte burada o marka algısına kesinlikle kapılmayın. Çünkü bu tür araçlarda eğer ki bütçeniz orada darsa herhangi bir sorun yaşadığınız zaman arada hemen hemen yani 8 ile 10 yaş daha genç bir araba alıyorsunuz. Sıfıra yakın bir araba alıyorsunuz. Belki de sıfır alabiliyorsunuz şu anda. Böyle bir aracı aldığınız zaman işte bu bir sürpriz yaptığı zaman o eski araçlar size bir şanzıman motor anlamında cebinizden 150-200 bin lira parayı götürür. Daha fazlasını da götürebilir. Bu arabanın dediğim gibi özel olma durumuna bağlı. Ama siz burada işte burada kendinize bırakıyorum tercihi. Siz burada riski, ben olsam tabii ki fikirlerimi söyleyeceğim. Ben olsam siz olsanız ne dersiniz hocam diyeceksiniz. Ben sonunda fikirlerimi söyleyeceğim. Burada 1.0 TC motoru aldınız. Araba garantili. Bir de gittiniz garanti uzatma yaptınız arabaya 2 yılda 5 yıl kafanız rahat. Yani burada işte gene 2 tane 3 tane etken giriyor. Birincisi dediğim gibi burada sanayi ayağınız var mı? Böyle bir koleksiyon hevesiniz var mı? İkinci araç olarak mı kullanacaksınız? Burada bu önemli. Eğer ki ben bunları istemiyorum, ben Clio alacağım derseniz de, örnek veriyoruz burada Clio'yu hani baz aldık ama ben örnek verme açısından başka markalarda da gene sıfıra yakın bu paralar arabaları var. Onları da değerlendirebilirsiniz. Bu paraya diyeceksiniz ki ben uzun yol yapıyorum hocam. Benim vaktim yok. Bu araba arıza yaparsa ne yapacağım? Evet, arıza yapmama şansı yok. Her araba arıza yapabilir ama en azından araba garanti kapsamında olduğu için, zaten yeni araç olduğu için de muhtemelen kaskonuz olacak. Seyahatiniz, planlamalarınız aksamadan arabanız arızanıza servise çekilir. İkame aracınızı alır, devam edersiniz. Ben koşturacağım hocam, zamanım yok diyorsanız bunu alacaksınız. Bakımla uğraşamam, çok fazla böyle bana sorun açar mı diyecek derseniz gene bu yeni aracı alacaksınız gibi olaylar var. Yani çok fazla yol yapıyorum diyorsanız gene yeni araç almak zorundasınız. Yani bu mantığı oluşturun. Şunu demek istiyorum. En son dediğim gibi fikirlerimi ifade edeceğim ama yani marka iyi, evet çok iyi, yılların markası, çok kaliteli marka dediğimiz markaların ben patır patır döküldüğünü gördüm. Çünkü bu araçlara iyi bakılmıyor. Şimdi vatandaş bunu alıyor, kısıtlı imkanı varsa bunu yetkili servise götürmüyor.
Dışarıda bakımlarını yaptırıyor, yan sanayi parça kullanıyor. Arabayı da suçlayamıyoruz. Birçok grupta ondan sonra bu araçlar can yakıyor. Can yakınca insanlar da işte soğuyor ve bunu zaten çoğu %70, %80 alan kişilerde yani bu aracın görüntüsü ve marka algısından dolayı aldığını düşünüyorum. Daha sonra canı yanınca bu aracı almıyor ya da %10'luk bir kesimde bunu bilerek alır. Bilerek, çünkü bu arabanın kronik sorunlarını bilir, ustası vardır, daha önce bu geçmişi vardır, o yüzden tercih eder. Ama siz ben bunların içinden çıkamam diyorsanız sakın şu hatayı yapmayın. Yani ben sanayiye zamanım yok, kısıtlı bütçem var, araba arıza yaparsa ne yaparım diye düşünüyorsanız kesinlikle bu tür eski araçlara girmeyeceksiniz. Markası ne olursa olsun. Yeni araç tercih edeceğiz. Garanti kapsamında araçları tercih edeceğiz ki bu olayları diskalifiye edelim. Şimdi konuyu şöyle toparlarsak, bugün sizi çok fazla yormayacağım. Kendi görüşlerimi de son olarak ifade edeyim, kendi düşüncelerimi. Şimdi ben biraz önce de söylediğim gibi çok iyi markaların çok da iyi iş yaptığını uzun vadede görmüyorum. Tabii ki istisnalar var ama istisnalar kaideyi bozmaz. Dediğim gibi mühendislikte de bir metal yorgunluğu olduğu için araçların da belli bir süre, belli bir tempoda kullanılınca araçların gerçekten de düzen tutmasında bir zorluk çekebiliyoruz. Çünkü araçlar çok dijital. Son teknoloji araçlarda, dijital araçlarda daha çok bu sıkıntılar başlamaya başladı ve bunların artık arızalarını dahi kapatamıyorlar. Yazılım destekleriyle araçların arızalarını kapatmaya çalışıyorlar. Yani sanayide bu işleri görseniz işler acısı halde şimdiki son teknoloji araçların ömürleri zaten çok çok daha kısa olacak. Onu söyleyebilirim size. Zaten bence planlanan amaç da bu. Eskisi kadar arabaya uzun binmeyelim, tüketim toplumu olalım, daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla. Hep böyle araçları daha fazla, daha fazla sürelerde, kısa sürelerde bize satmaya çalışacaklar. Bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü bunlar da araçlarda artık bir tablet mantığına dönecek, cep telefonu mantığına dönecek. İşte bu teknolojiye de ne kadar direnebilirsek direneceğiz. Bu ayrı bir boyutu, o ayrı başlıklarda gene tabii ki bunu açarız. Dediğim gibi burada ikiye ayırdığım müşteri kitlesinde eğer ki hele ki bir bayansanız, çok sanayiyle alışverişiniz yoksa, böyle bir sıkıntıda ben baş edemem diyorsanız bir kere kesinlikle o marka algısından çıkmanız lazım. Çünkü bayanlarda biz bunu çok daha fazla yaşıyoruz. Çünkü diyor ki ya evet şu marka X marka çok iyi diyor. Yılların markası diyor ya bu hani benim eşimde dostumda var da bu arabalar hiç sorun çıkarmıyor. Hayır öyle değil işte. O işin içine girince o çok daha farklı oluyor. Çünkü hep kulaktan dolma bilgilerle gidiliyor. Yaşamadıkları için, arabayı kullanmadıkları için, o aracın bir arıza yaptığında bir servise götürmedikleri için bilmiyorlar. Kulaktan dolma bilgilerle gidildiği için de sıkıntı oluyor. İşte X markayı almak isterken siz ona gel bu Renault Clio'yu al deyince de o tabii ki bir onun için hayal kırıklığı oluyor. Ama sonrasında çevresinde o aracı alanların sorunlar yaşadığını görünce de bu sefer mutlu oluyor. Aa evet diyor, siz doğru söylemişsiniz. Doğru bir tercih yapmışım ben. Bu yüzden de mutluyum diyor. Çünkü yeni bu donanımlı lüks grup dediğimiz araçlarda yeni almaya çalışacaksınız. Yeni alıp garanti süresi bittiği anda bu araçları satmanızı öneriyorum. Yoksa başınız ağrıyabilir. Lüks grup için konuşmayacağım. 1 milyon üzerinde zaten bu insanların bu gibi kaygılar olmaz. Zaten onu ikinci el olarak koyar, koleksiyonluk koyar, arıza yapsa parasal olarak düşünmez. Çünkü zaten der ki ya ben bunu zevk için aldım diyecek. Özellikle bizim burada kullanıcıları koruma amaçlı bilgilendirmemiz gerekiyor ki düşük bütçeyle olan arkadaşlar ya da orta bütçeyle olan arkadaşlar yaralanmasın, üzülmesin. Onları ben elimden geldiği kadar korumaya çalışıyorum. O yüzden de ben son olarak durum ve şartlarınıza göre araç almaya çalışın. Bu dediğim şartlara uyuyorsa eski araçlardan yine alabilirsiniz. Ama gönlüm şu andaki insanların çalışma şartlarından dolayı da %80, %90 bu taraftan yeni bir araç almanız yönündedir. Çünkü kafanız rahat olsun, ailenizle bolca zaman geçirin. Araçlar bir şekilde tamir oluyor, işte bakımlar oluyor vesaire. Burada çok zamanınızın gitmesini de istemiyorum. Ve işte araçta sorun çıkardıkça siz de soğursunuz ve üzülürsünüz. Ama o arabanın boşluğuna takılmazsınız, boş donanımlarına takılmazsınız. Konforundan biraz fedakarlık edersiniz ama yeni olduğu için, sizi yolda bırakmadığı için sizi de mutlu edecektir. O yüzden de biraz daha yeni araçları alabilirsek çok daha faydalı olur. Bakın aynı parayı aldırttırıyorum ben size. Hani burada da yüksek para veririm hocam ben yeni araç alacağım ama işte bütçem yetmez demeyin. Ben aynı parayla kastediyorum şu anda. 800-900 1 milyon civarında yine bu araçların dediğim gibi sıfıra yakın bir araç alabiliyorsunuz. Buradaki tamamen tercih size kalıyor. Kendi fikirlerimi de bu şekilde ifade etmiş olayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel yorumlarınızı alıyorum. Takip ediyorum. Elimden geldiği kadar da cevaplamaya çalışıyorum. Mümkünse bazen de şunu merak ediyorum. Hangi ülkeden, hangi şehirden bizi izliyorsunuz? Bazen yurt dışından arkadaşlar bunu belirtiyor, yazıyor. Onları da yorumlarda yazabilirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bugün de bu şekilde bilgilendirmemizi yapalım. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar diyorum.